Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright.
Evet, hava serinlesin diye bu saatleri bekledik ve hava az serinledi.
Bir dahaki sefere 180 derece. <laughs> Hayır, az serinlemedi. Hiç serinlemedi hava. Hayır şey diyorum, bir dahaki sefere Afrika çöllerine falan gidelim istersen.
Evet.
<laughs> Orada öğlen sıcağında çekim yapalım.
Bu aralar birçok yerde susuzluk problemi var.
Evet, aynen öyle. Ne güzel gülüyordum.
<clears throat> Hemen moralim bozuldu değil mi?
Biz işte böyle şarkılar, hikayeler falan.
Ekolojiye de değinmeyek mi?
Her zaman.
Havamız batsın.
<laughs>
Biz iyi olalım diye, sırf eğlenelim diye dünya susuzlukla mücadele mi etsin?
Hava, bu hava size battı mı? Ya tabii. Ya şey, şarkılar, hikayeler ilerleyen <laughs> dakikalarda zaten fena şeyler <laughs> konuşacağız yine illaki. Ama bir parçacık da böyle bir belki başka bir kanal açılır diye. Çok iyi araştırmak gerekiyor tabii her şeyi. Bir yerde anlatmak için, bu şarkının hikayesi budur falan demek için. Orada tabii böyle bir sürü spekülatif bilgiyle de karşılaşıyoruz. Spekülatif de olsa, haber değeri olmasa da yorum kısmında en azından bahsedilebilir. Sonuçta hani o şarkının peşine düştüğün zaman mesela işte atıyorum şimdi ya işte kendi sevgilisini kaybetmiş de onun için yazmış <laughs> Bill Withers Ain't No Sunshine When She's Gone şarkısını. Al sana spekülatif bir bilgi. Halbuki hiç alakası yok. Tamam diyor, kendi hayatımda da bocaladığım bir zamandı falan diyor ama öyle değil. Spekülatif yorum. Şehir efsanesi olunca biraz daha magazinel galiba, değil mi?
Kesinlikle.
Yani şimdi bugün biz
Aslında magazinel olmadığı sürece hiçbir şeyin bir önemi yok.
<laughs> bir de değil mi?
Evet.
Yeter ki magazinel olsun. Ya bir de hani spekülasyon tamam. Evet, tabii ki.
Mesela 2 kere 2 4 dediğinde ilgi çekmiyor. Çok bilimsel bir veri değil mi?
Ha, evet.
Madonna 2 kere 2 4 dediğinde Madonna mı dedi?
Aha.
Madonna niye dedi? Bizim Madonna mı?
<laughs> Evet ya ama yani o pardon. Gerçek bilgi hangisi? İşte hangi kaynaktan güvenilir bilgi elde edebiliriz? Mümkün olduğu kadar kanıta dayalı, işitsel, görsel.
Onlara biz iğni bütünler diyoruz.
İyi. <laughs>
İnandığı şey baki.
Evet, güvenilir yazılı kaynak, işitsel, görsel kanıt bulmak artık mümkün. Çünkü röportajlar vesaireler dinlemek mümkün. Ama mümkün olduğu kadar işte hani doğru bilgi. Singing don't worry About a thing, hey. 'Cause every little thing is gonna be alright. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitched by my doorstep, singing sweet songs of melodies pure and true. Yeah. This is my message to you. Tabii ki yani yayınlıyoruz.
Yani mümkün olduğunca bilgiye doğru mu yoksa doğru bilgi mi?
<laughs> Şöyle bilgiye doğru bir tane.
Heh, işte o doğru olan.
<laughs>
Bilgi midir bilmiyoruz. <laughs>
Evet, daha önce Stevie Wonder için onunla ilgili bölümde de böyle bir Bob Marley'den bahsediyoruz. 1945 senesinde Jamaika'da doğuyor. İngiliz asıllı beyaz bir baba ve siyahi bir annenin çocuğu olarak. Yani bir melez. Bununla ilgili de hayatının devamında bazı karışıklıklar var ama ben oralardan hiç bahsetmeyeceğim. Ama bu Marley soyadının mesela Suriye Musevi kökenli bir soyad olduğuna dair kanıtlanmamış spekülatif bir bilgi var yazan kişi de evet tam olarak tamam hiçbir zaman doğrulanmamış spekülatif bir bilgi mesela.
Baktın mı internette? İyice araştırdın mı? Google'a sordun mu?
Öte yandan bu doğumuna dair bir mevzuysa ölümüyle ilgili de böyle bir durum var. Orada da işte bu demin dediğim şehir efsanesi. Yani futbola çok meraklı.
Evet.
Futbol oynarken ayak baş parmağını yaraladı. Sakatladı. Oradan kaynaklı hastalığa dönüştü gibi bir şehir efsanesi olsa da aslında hiç ilgisi yok. Evet, ayak baş parmağından teşhis edilen bir rahatsızlık sonucu hayatını kaybediyor. Çok daha bilimsel bir açıklaması var aslında. Oralara da girmiyor.
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Öldürüldü, o öldürüldü, öldürüldü.
Biz onu kabul et. Futbol oynarken topa bir çakmış, parmağını sakatlamış, oradan da işte hastalanmış falan. Yok böyle bir şey. Ama şurası da var. Parmağı alırsak daha iyi olur demişler. İstememiş.
Tam Türk usulü. Parmağı alırsak iyi olur.
Ay kesmek demek istemedi.
Organ nakli konusunda çok şeyiz yani, soğukkanlıyız. Al o parmağı. Niye? Çok acıyor. Al sen, daha çok acıyacak. Olsun.
Al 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 al.
<laughs> Al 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 al.
Bunu aman aman diyeyim.
Ya da öyleymiş değil mi?
<laughs>
Yani dönem doktorları mümkün artık. Topla topla topla. <laughs>
Neyse yani ve hatta işte inancım <laughs> gereği aldırmıyorum falan filan. Hayır, böyle bir şey de yok. Neyse yani işte hani sahne hayatını, müzik yaşamını etkileyeceğini düşündüğü için böyle bir ameliyatta olmak istememiş. Sonuç olarak çok genç, 36 yaşında hayatını kaybetmiş, 81 senesinde kısacık bir ömre Şahane müzikler ve acayip bir böyle el izi bırakmış. 40 küsür sene olmuş oluyor değil mi? Yani bu dünyadan <laughs> gideli. Böyle bir özel müzisyenden bahsediyoruz. Az sayıda beyaz nüfus, çok sayıda siyahi nüfus.
Ama
Yine apartheid rejiminden de zaten bahsetmiştik. Jamaika'da da işte benzer koşulların söz konusu olduğu o dönemlerin sonunda nihayet 1834 senesinde kölelik nihayet kalkıyor. Ama bu eşitsiz durum hala söz konusu. 30'lar 40'lar işte işçilerin ayaklanmaları, güçlenen bir bağımsızlık talebi.
şöyle bir şey yapacaktım ya.
Ondan sonra ne yapacaktım?
Sen rahat ol, kamerayı sabitledim.
Ben devam ediyorum, tamam.
Böyle salak tipler olur aradan gelip bak
Ama ben böyle haber... <laughs>
filan.
Ama beni orada bir kamerayla baş başa bırakıp yine gitmek falan. Sonra 62'de Jamaika bağımsızlığını kazanıyor. Tam işte aslında bu türlü hareketlerin, mevzuların ortasına düşmüş bir yaşantıdan bahsediyoruz. Bob Marley dediğimiz zaman 45 senesinde doğmuş. Singing don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Yeah. Singing don't worry about a thing, don't worry, 'cause every little thing is gonna be alright. Müziğiyle hep işte barış konusunda aracı olmaya çalışmış. Siyasi olarak hiçbir taraf tutmasa da çatışmaların, iki büyük partinin sokaklardaki gösterilerinin neredeyse işte iç savaş çıkartacak noktaya geldiği zamanlarda Smile Jamaica diye bir konser vermek üzereyken suikast girişiminde yaralanıyor. Bu sene 76. Ondan sonra yine de sahneye çıkıyor yaralandığı halde. Ama hemen arkasından İngiltere'ye gidiyor. Birazcık zoraki bir gidiş aslında. Canını kurtarmak için. İşte 77 senesinde yaptığı albümün adı Exodus. Exodus da böyle Yunanca kökenli bir kelimedir. Ex böyle işte hani dışarıda kalan, hariç olan falan gibi bir kökten geliyor. Büyük göç, toplu göç.
Bunu ifade eden bir kelime. Albümdeki hemen hemen tüm şarkıların elbette bir derdi var. Bizim seçtiğimiz şarkı Three Little Birds şarkının adı. Biraz böyle ümit aşılamak için. Hani durum ne olursa olsun her şey illaki yoluna girer. Her şey güzel olur. Her şey güzel olacak diyen öyle bir şarkı. Çok basit. Yani basit derken çok sade. Çocukların da rahatlıkla söyleyebileceği tatlılıkta bir şarkı. Güya işte bir reggae barda öyle 3 tane minik kuş besliyormuş da falan filan. Ya da işte grubundaki 3 kadın vokalist var. Onlara zaman zaman nerede benim minik kuşlarım falan diyormuş aslında ama tamamen şu: Jamaika'nın başkenti Kingston şehri. O şehirdeki Hope Road yaşadığı yer 56 numara. Orada işte gelip cama konan küçük kuşlara bakıp onlardan aldığı ilhamla. Geliyorum, aşağı mı geliyorum? Şey ettim ama parkın içine girmeyecek miyiz? Parka gireriz diye düşünmüştüm ben. O yüzden pardon, özür dilerim, yönetmenle tartıştığımdan <laughs> değil. Bence girelim şu parka. Çok mu karanlık?
Aramıza mesafe girince ne dediğini duymuyorum artık.
Sen benim ne dediğimi duymuyorsun. Çünkü sende öyle bir kulaklık falan yok. Ben de burada kendi kendime konuşuyorum ya.
Montajda herhalde duyacağım arkamdan neler söylediğini.
Tamam. <laughs> Çok mu karanlık? O yüzden mi hani geri dönelim?
Karanlık da olsa çekeceğiz.
Ha, değil mi? Yani ben parkın içinde bir vakit geçirmek istiyorum.
Evet evet.
Özellikle albümün ikinci yarısında böyle umut dolu şarkılar var daha çok.
Ya hoş oldu hakikaten. Evet, böyle <laughs> devam edelim.
Onlardan birisi bu şarkı işte. Hani bir çocuğun da söyleyebileceği ve eşlik edebileceği sadelikte bir şarkı. Birazcık zamanını bekliyor şarkı. Öyle hemencecik popüler olmuyor. Ama sonradan da hakikaten çok popüler oluyor. İşte bir sürü cover yorumları da olan bir şarkı. Geliyorum buradan şu konuya. Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep, singing sweet songs, melodies pure and true. Yeah. This is my message to you. Müziğin iyileştirici gücü gerçekten çok önemli. Yani bildiğim kadarıyla müzik dinlemek beynin her iki tarafını da bir şekilde böyle aktif halde kullandığımız durumlardan birisi. O yüzden tabii yani şimdi çok bilimsel taraflara girmeyeceğim. Hiçbir hadsizlik etmek istemiyorum hiçbir durumda. Ama stresli durumlarda özellikle ritim bir sürü mevzuyu aşmaya çok yardımı olan şahane bir şey müzik. <laughs> Özellikle işte bu savaş durumları ve insan hakları ihlallerinden bahsettik. O durumdaki O bölgelerdeki çocuklar tabii. Şimdi daha duygusal gelişimini de tamamlamamış bir çocuk maruz kaldığı ortam itibariyle savaş durumunda devamlı bir tehdit ve baskı altında. Bombalar patlıyor, binalar yıkılıyor, insanlar ölüyor ve bunların hepsine şahit oluyor çocuk. Burada ne oluyor? O duygu durumunda ciddi bir bozulma söz konusu oluyor. Yani duygusal regülasyonun bozulması durumu söz konusu oluyor. Gazze'de olanlar şu sıralar yine gündemde mesela, artık uluslararası basın kuruluşları da son derece grafik görüntüler yayınlıyorlar ne yazık ki. Ancak çocuklar orada. Onların terapisi için özellikle geliştirilmiş projeler var. Birkaç tane örnekten bahsetmek istiyorum. 2022'de Gazze'de bir müzik terapi atölyesi başlatılıyor. Burada işte sürekli bombardıman altında ve kayıp yaşayan çocukların duygusal regülasyonunu güçlendirmek amaç. Atölyede bizim bu programın şarkısı olan Three Little Birds şarkısına Arapça sözler yazılıyor. Çocuklara söyletiliyor. Çocukların anksiyete skorlarının ölçümlerinde düşüş görünüyor ciddi şekilde. Böyle işte şarkı tekrarıyla kalp atışları, nefes ritimlerinin dengelenmesi gibi çalışmalara da böyle katkı sağlayan öyle şahane bir şarkı. Singing don't worry about the thing, worry about the thing, oh yeah. Every little thing is gonna be alright, don't worry, don't worry. Müziğin bu iyileştirici gücünün şahaneliği ve Bob Marley'nin yani 40 küsür sene önce bu dünyadan gitmiş, kısacık ömrüne acayip işler sığdırmış bir müzik adamının şarkısının böyle şahane işlere de vesile olmasını böyle bahsetmeye çok değer görüyorum. Aynı şekilde Ürdün'deki bir mülteci kampı 2018 senesinde kurulan. Orada da yine müzik terapistleri ve gönüllü müzisyenler çalışıyor çocuklarla birlikte. Şimdi travmayı dile getiremiyor çocuk tabii. Ama nakarat tekrarları üzerinden yine Bob Marley'nin şarkıları, John Lennon şarkıları da dahil buna. Duygularını aktarmak bakımından da müzik yine iyileştirici bir sürü fırsat sunuyor. Yine 2023'te Ukrayna Lviv Müzik Terapisi Merkezi'nde yine bu şarkı ukulele ve piyano eşliğinde çalınarak, düşmüyorum değil mi ben bir yere? Cihat nerede?
Düşmeyeceksin.
Yönetmen nerede? Kameranın.
Her bölüme bir kedi.
<laughs> Bir anda bir boşluğa düştüm.
Bugünkü bölüme kedi ve böcek.
Seni duymuyorum.
Evet, müziğin iyileştirici etkisinden bahsedince de işte Bob Marley'den bahsetmek de bu zamanlarda bu şekilde bahsediyor olmak, bu insan türü vesaire bakımından yani utanmak neyse tam olarak onu yaşıyorum bunlardan konuşurken bir yandan. Gazze'de yine Gazze'de bir müzik öğretmeni. Gazze kuşu şarkı söylüyor diye böyle bir gençlerden oluşan bir koro, müzik topluluğu kurmuş. Savaşın, kıyametin ortasında, çadırların içinde müzik yapıyorlar. Amacım da sadece işte bir parça buradan uzaklaşsınlar diyor. O genç işte müzisyenler, kimisi işte ney üflüyor, kimisi keman çalıyor. Yani tam olarak çocuklardan bazılarıyla röportaj da yapmışlar. Unutuyorum diyor çocuk. Yani bütün o gürültüleri, bomba sesleri, onlardan bir parça uzaklaşmış oluyorum diyor. Şöyle bir slogan var Bob Marley ile ilgili. Evet, mükemmel değildi diye bir slogan da var. Adam zaten hep topu 36 sene yaşamış. Bu kadar şahane işler yapmış ama işte karşı olanlar var. Reggae müziğinin hani geleneksel yapısını bozup popüler kültüre kattı falan. Yani. Ondan sonra işte özel hayatında şöyleydi, böyleydi vesaireydi. Kaç çocuğu olduğu bilinmiyor falan <laughs> filan diye böyle kötülemek, işte karşı olanların kötülemek için kurduğu böyle cümleler falan da var. Bunlara karşı bir slogan gibi gelişmiş aslında, öyle bir tabir var. Evet, mükemmel değildi yani, çünkü sadece bir insan <laughs> yani bahsediyoruz. Bu arada az önce bahsettiğim işte 77 senesinde İngiltere'ye gidip 2 albüm kaydediyor. Ondan sonra 78'de tekrar zaten özlemini duyduğu ve bir ideal olan yine Jamaika'ya geri dönüyor. Hope Road'daki evine 81 senesinde de hayatını orada kaybediyor. Anısına saygıyla. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright.
Be alright.